Kolu kapatıyoruz. Evet, aferin, güzel. Buradayız. Uzat. Evet, bir, ileriye, güzel. Eller kapalı. İkisi de kapalı yumrukların. Uzat. Öndeki kolumuz. Bir, blok. Evet. Evet, uzat. Uzattık. Evet. Bir, blok. Aferin. Evet, uzat. Ne? Aferin. Uzat. Sağ. Aferin. Niye vurdun da kork kork kork. Evet, uzat.
YouTube. YouTube.
Uzat. Evet. Yumruk geliyor, şimdi blok alacağız. Sağ. Öyle değil, öyle değil. Nasıl geldi? Öyle. Tamam mı? Yap bakalım. Ha, bu işte. Evet, diğer elimiz yukarıda. Evet. Şimdi buradayız. Uzat. Uzat. Evet, diğer elim burada. Kaşınma.
Hadi Cennet.
Evet,
Canlı. Kia nerede?
Yumruk geldi yüzüne, hop blok aldım. Evet, yumruk geldi yüzüne, hop blok aldım. Tamam mı? Böyle yumruk geliyor, böyle hop blok aldım. Tamam mı? Evet, anladık mı? Elleri kapat. Ben iyi blok. Büyük çakma.
Kanal sahibi benim.
Evet.
Abone olsunlar.
Hop blok alıyorum, tamam mı? Evet, hazır. Uzat. Uzat kolunu öndekine, ileriye. Diğer elin kapalı, oynatma. Parmaklarını açıp kapatma. Oynamak yok, kıpırdamayacağız. Bekle burada böyle, dur. Stop, kıpırdamak yok. Hazır. Hazır. Öyle değil. Geç. Evet. Uzat. Ne? Sağ. Uzat. Şey. Uzat. Go. Uzat. Dur. Uzat. Çek. Uzat. Aç.
Haydi Cennet, Fatma.
Uzat.
İki konuşan bir araya geldiniz.
Go. Uzat. Türkiye. Türkiye. Evet, güzel, bir daha. Burada. Yamuk yumuk durmayacağız, oynamayacağız Yusuf. Tek dur, sakin dur. Hazır, uzat. Hadi Miray. Eller kapalı, hazır, sayıyla. Kia diyeceğiz, hepsinde bağıracağız. Eş. Evet, blok alacağız. Yüzüne yumruk geliyor. Uzat. Evet. Ne? Evet, aferin.
Cennet.
Uzat. Sağ. Evet,
Cansız.
evet. Uzat. Çek. Güzel. Uzat.
Go. Evet, uzat. Beş. Evet, güzel. Yamei. Yamei deyince hemen yoya geçiyoruz. Yasmin. Güzel.
Ada çok iyileşememiş hocam.
Başka bir şey düşün.
Ada biraz fazla öksürüyor. Bu da yüklenmesin bence.
Bence de. İstersen buraya gelsin o da.
Gelsin.
Ada sen çıkar elliklerini. Elliklerini çıkar gel, eldivenlerini bırak.
Hani Cuma'ya kadar toparlansın. Biraz fazla öksürüyor.
Evet, şimdi herkesin karşısında bir eş var zaten. Şimdi bak değişik bir çalışma yapacağız. Ada senin karşına gelecek. Hayır. Çok ayıp lan. Evet, gel şimdi buraya bak. Buraya gel Ada, buraya geç karşısına abi.
Cam var ya.
Evet.
Cam.
Geldi ya, bir şey olmaz ya.
Ya çok öksürüyor. Ben çok korkuyorum.
Evet, sol ayağını öne al. Bak buraya şimdi. Bak buraya bak bak. Öbür ayağını öne al. Heh. Bir de güreş yapar gibi tut böyle.
Hayır,
Ada çek dizini öne. Çek dizini yukarıya. Hayır. Dizini yukarıya çek. Heh. Bak şimdi buraya. Bak yerdeki ayağına bak. Yan dönüyor. Bir. Uzatıyor. Bak. Ayağı gergin. Topla. İki. Uzat. Yusuf buraya bak. Uzat. Bıraktım ben. Bıraktım ben. Sen. Bu dizimiz inmeyecek aşağıya. Miray buraya bak. Bir. Uzat oraya. Topla. İki. Üç.
Yiyeceğim kıyafetleri.
Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. 10. Sonra diğer taraf. Bırak. Anlaşıldı mı? Evet. Tut elini, bırakma. Evet. Olur ayağını. Evet. Herkesin sol ayağı önde. Kalk ayağa. Çabuk çabuk çabuk. Sol sol. Yusuf solunu bilmiyor musun? Eyüp solunu bilmiyor musun? Çek dizini yukarıya. Evet. Sol ayağın önde. Yusuf değiştirelim. Evet. Hadi bakayım. 10 tane. Yavaş. Bir. Ayağın geleceksin ayağını. Geleceksin ayağını. Böyle. Oğlum böyle yapacaksın. Bak. Heh, böyle topla. Bir. İki. Aferin. Yavaş. Dört. Yavaş yavaş. Beş. Evet. Uzat ayağını. Bir. Aferin. Yukarıya. İki. Aferin. Üç. Çok güzel. Dört. Yukarıda tut. Beş. Altı. 10 tane. Hadi bakayım biraz. Bir. Ha, yavaş yavaş yavaş. Bırak elini. Tut elini. Heh, çek dizini. Dizini çek. Çek dizini yukarıya. Bekle. Bekle. Dik tut. Dik tut. Uzat ayağını. Bir. Heh. Topla. Uzat.
2, topla. Evet, 3, topla. Aferin, bıraktım, devam et. 4, evet. Haydi. Evet. 10 tane iki taraf yaptık, sonra ayak değiştiriyoruz. Diğer ayağımız, haydi. Haydi sağ ayağımız önde. Hadi abi sen yardımcı ol arkadaşım. Önce ada yapsın. Olmaz. Ada yapıyor önce. Heh. Şimdi sağ ayağımız önde. Yap bakalım.
Bence istersen böyle inebilirsiniz.
Yavaş Miray. Dizini yukarı çek. Evet, aferin. Evet.
Kızanın bir anlamı yok.
Miray ayağını öne al. Evet, indirme ayağını aşağıya. Sağ ayağını yap bakayım, senin ayağını göreyim, görmedim. Tut, çek dizini. Yan dön, yerdeki çevir. Ha. Şimdi kaldır dizini, uzat. Bir, yavaş uzat. Dümdüz yap ayağını. Çek dizini, dört, topla. Uzat. Uzat. Bekle. Gel ayağına, gel. Ha, burası da vuracak. Tamam mı? Topla. Uzat. İndirme dizini aşağı. Yukarıda Miray öbür ayak, ilk ayak. Çabuk. Çabuk gel buradan bu tarafa. Ha. Tamam yap, göreyim bakayım. Demin görmedim o ayağını. Gel. Yavaş yapacağız. Yavaş yavaş. Yine ayak değişti. Çek dizini. Dizini çek. Yavaş, aferin. Yavaş dur. Dizini bir daha. Bir daha bak Miray. Miray bana bak. Ayağına bak. Miray, topla ayağını. Uzat şimdi. Dur. Bekle orada. Bekle. Ayağını gel.
Ya Bey.
Gel. Gel. Heh, böyle olur. Topla. Aferin, çok güzel.
Sonra 10 metre şuradan
Uzat. Aferin, 10 tane. Heh. Hadi bakayım. Devam et. Evet, haydi devam ediyoruz. Hadi hangi ayağın, hangi elin önde? O ayağını vurman lazım. Evet, hadi bakayım. Çek dizini. Ve dizini çek. Evet, çok güzel. Bir, yavaş. 2, 3, aferin. 4, çok güzel. 5, 6. Kızım öyle değil. Az önce doğru yaptık. Yanlış yapıyor. Hayır. Böyle dokunmadan yap bakayım. Tut. Tut. Çek dizini. Bunu, bu elin önünde. Çek dizini buraya. Topla. Uzat. Bir.
Bundayım.
Bekle. Gel ayağına. Gel. Heh, topla.
10 mekik 5 şınav 3 tur.
Uzat. 2. Topla. İndirme dizini aşağı. 3. Topla. 4. Topla. 5. Aferin. Topla. Böyle olacak 10 tane. Yap. Devam et. 6. İndirme. Heh. Topla. Uzat. Aferin Ada. Evet. Hadi bakayım Ada. Kim yapıyor minik Ada? Hadi. Hadi. Hadi yap bakayım göreyim hadi.
Yan dön. Yerdeki ayağını çevir yukarı doğru. Çek dizini şimdi yukarı. Yerdeki ayağını çevir, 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 çevir. Heh, çek şimdi dizini yukarıya. Çek. Diz yukarıda demek bu. Gördün mü bu? Uzat. Bir. İndirme aşağı dizini. Yukarıda tut. Tut. Uzat. İki. Aferin. Uzat. Üç. Evet, devam et. Evet, aferin. Evet, hadi. Şşt, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 çabuk. Hadi Yusuf, hadi Yusuf. Ama yavaş yapacaksın. Hayır, sen yavaş yapacaksın. O yanlış yapmış o zaman, hızlı yaptıysa. Yavaş yaparsak doğruyu yaparız.
Benim de şarjım tek.
Evet, aferin Ada. Yan dön. Beş. Yan dön. Evet.